Ben de Ayşe Nurulus, Bitlis'liyim ben de. Önceden hiçbir partiye bir üyeliğim yoktu. İlk defa CHP'ye ben de üye oldum. Ben teşekkür etmek için geldim <laughs> zaten. Üniversitelerdeki başörtü yasağının kaldırılmasında partinizin ve şahsınızın gösterdiği demokratik tavır için genç üniversiteli bir kişi olarak teşekkür ediyorum.
O işin sınırı da yok. Yani bugün türbanla yarın birisi diyecek ki hayır ben peçeyle gelmek istiyorum.
Yok tabii. Doğrudur.
Bir başkası diyecek ki hayır ben onunla değil çarşafla gelmek istiyorum.
İlla ömür boyu takacak diye bir kural var. Niye türban takıyorsun diye bir şikayeti oldu mu bugüne kadar?
Hayır, niye türbanla okula giriyorsun diye şikayet var.
Şimdi bakın devletin kuralları var, söyledim ben size. İlkokula giderken nasıl gidiyoruz?
Bilmek lazım.
Ortaokula giderken nasıl gidiyoruz? Meclise giderken nasıl gidiyoruz? Subaylar nasıl gidiyor? Hakim cübbeyi takıyor, avukat cübbeyi takıyor, cübbesiz duruşmaya girmiyor.
Kemal Bey ama şimdi üniversite.
Kuralları var şimdi. Efendim ben gelince üniversitelerde şunu yapacağım diye. Peki ben o zaman anayasaya aykırı bir uygulamayı yapmamış oldum.
Anayasayı siz yapıyorsunuz.
Peki siz Anayasa Mahkemesi'nin hangi gerekçeyle iptal ettiğini biliyor musunuz?
Biliyorum tabii.
Hangi gerekçeyle? İkinci madde, yani Allah aşkına söyler misiniz?
Yani laiklik ilkesine aykırı dedi. Evet.
Yani siz bize zorla hukuksuz bir tavır içine girin diyorsunuz.
Ha öyle bir
Aslında ben türban kelimesini kullanmayı da kendime yediremiyorum. Bunu zaten ben hep yıllardır çul derim. Yani benim için bir çuldur o.
Evet.
Fakat tabii ki bir bez parçasıdır, evet.
Bir metrekarelik bez parçası.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.